Osman, hani söz vermiştik birbirimize. Hani bırakmayacaktık, ha? Hani sen benim nefesim olacaktın. Hani bırakmayacaktık birbirimizi. Bak, bak bana, bak ben sözümü tuttum Osman. Ne olur sen de tut. Osman, uyan artık. Uyan artık Osman, uyan.
Kenafir.
Osman. Osman, Osman. Osman, kalk. Bırakmadın beni. Osman, bırakmadın beni. Uyandın. İyi misin? Osman.
Ne olur korkma. İyiyim iyiyim. Kurban olurum, ben istesem de bırakamam ki seni.
İyisin değil mi? İyi misin Osman? Bir şeyin yok değil mi? İyi misin?
<clears throat> Ben başımı çarpmışım galiba ondan. Bayılmışım biraz.
Ne yapacağız şimdi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Omzum ağrıyor.
Omzuna ne oldu? Kırıldı mı Osman? Ne oldu? İyi misin?
Çıkmıştır. Hallederiz.
Çıkmış mıdır? Ne yapacağız?
Sen önce bir şunu giyeceksin üstüne.
Giymem. Giymeyeceğim. Sen çok hareketsiz kaldın hem. Ben hiç üşümüyorum ki.
Kurban olurum sana. Ondan mı titriyor senin bu fındık çenen? Ha?
Ama Osman bak. Bak.
Havası mavası yok. Sen üstüme 40 kat döşek de sersen, sen üşürken ben ısınamam ki. Hadi giy. Kurban olayım, giy şunu üstüne hadi. Hadi giy. Lütfen.
Osman dur.
Tamam tamam. Tamam iyiyim. İyiyim.
İyisin değil mi?
Gökçe. Senden bir şey isteyeceğim. Korkma tamam mı? Kurban olayım. Gel oraya. 3'e kadar sayınca şöyle bir tut. Kaldır yukarı. 3'e kadar sayınca. Bütün gücünle. Bütün gücünle çekeceksin kolumu, tamam mı?
Hayır. Hayır Osman saçmalama. Ben öyle şey yapamam. Hayır yapmayacağım. Hayır yapamam.
Gökçe, beni dinle.
Osman yapmayacağım.
Tamam, tamam sakin ol. Beni dinle. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Yapamam. Yapamam Osman.
Varsın. Gökçe. Hadi Gökçe. 1, 3.
İyi misin?
İyiyim. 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 Aferin sana. Aferin benim sevgilim. Aferin.
Doğru söyle, iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Sen gel bakayım buraya. Omzum yerinde. Sen yerindesin. Daha ne isterim ki bu hayatta? İyiyim tabii, nasıl olayım?
Osman, sana bir şey oldu diye ben çok korktum. Öyle yerde hareketsiz yapınca ben seni öldün sandım.
Ama yine de beni bırakıp gitmedin, öyle mi? Bir de beni buraya kadar sürükledin mi sen?
Ben kendi öleceğimi bilsem seni bırakmam ki. Bırakamam.
Sen benim bu hayatta başıma gelen en delikanlı, en güzel şeysin be.
Ama ben seni her şeyden, ama her şeyden çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hem de anlat desen anlatamam. Ama böyle ellerini tuttuğumda içim öyle bir eriyor ki. Gözlerine bakınca yüreğim sımsıcak oluyor. Seninle böyle el ele göz gözeyken ölsem ödül sayarım kendimi. İlk öpücüğümüzün özel olacağını bildim ama bu kadarını da tahmin edemezdim. Ne oldu Kenafirim, niye gittin? Bir öpücük hakkım daha yok muydu?
Gidelim, üşüyeceğiz, donacağız burada, hadi.
Aşkımızın ateşi ısıtmaz mıydı bizi?
Sana da yüz verince aslanın istiyorsun Osman, hadi gidelim.
Tamam tamam kızma. Hadi gidelim, gel. Gel gel. Gel kurban olurum sana.
Bu olanlardan kimseye bahsetmeyeceksin.
Tamam.
Gebertirim seni.
Söz.
Emine'ye hiç bahsetme.
Tamam olur.
Emine de bahsetme.
<laughs> Tamam söylemem. Söylemem, kimseye söylemem.
Söz ver.
Söz.
Tamam. Ay.
<laughs> Dikkat et, dikkat et.